Baba, baba uyanıyor.
Yıldız.
Ben hemen doktoru çağırıyorum.
Kendini yorma aşkım. Olur mu? Bak ben buradayım. Zorlama kendini, tamam mı?
Kuzey. Be- bebeğim nerede?
Aşkım birazcık erken doğduğu için kuvözde kalması gerekiyor. Ama iyi. Tamam.
Bebeğimizi gördün mü?
Gördüm aşkım. Maviş maviş gözleri var senin gibi.
Mavi. Mavi mi gözleri?
Mavi gözleri. Çipil çipil bakıyor böyle etrafa. Bir de gülümsemeyi de öğrenmiş hemen. Gülümsüyor.
Aa, benim öksüz yavrum.
Öksüzü Yıldız mı? Anası da burada, babası da burada. Ne öksüzü?
Niye o zaman orada bir başına? Niye benim koynum boş?
Aşkım yapma böyle. Bak yine kötü olacaksın.
Hiçbir şey bundan daha kötü olamaz.
Her şey düzelecek. Çok güzel olacak. Eskisi gibi olacak.
Hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Yıldız Hanım merhaba. Nasıl hissediyorsunuz?
Boş. Bomboş. İçimde ko- kocaman bir boşluk var.
Böyle hissetmeniz gayet normal. Çok büyük bir travma atlattınız. Sizin de bebeğinizin de hayatta kalması bile bir mucize.
Mucize. Bebeğimi benden al, almanız mı mucize? Nerede o zaman? Bebeğim, ha? Be, bebeğimi gösterin bana. Mucizemi gösterin bana o zaman.
Bunu şimdilik yapamayız. Tekerlekli sandalyede de olsa hareket etmenizi istemiyoruz.
Ne olur. Ne olur. Ne olur gösterin bebeğimi bana, yalvarıyorum.
Yıldız Hanım, bebeğiniz de sizin gibi şu anda hayata tutunmaya çalışıyor. Lütfen siz de daha da zorlaştırmayın.
İçimdeydi o benim. Ya bur buramdaydı.
Ben kalbini a, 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 atışını bile hissediyordum onun.
Çok yakında kavuşacaksınız. Birazcık daha sabırlı olun.
Sabır, sabır. Siz benim kalbimi söküp bana sabrediyorsunuz. Benim kalbimi buradan alıp ya, yaşa diyorsunuz. Öyle mi doktor bey?
Doktor bey bir yolu yok mu? Böyle daha kötü olacak.
Yani tekerlekli sandalyeyle hareket ettiremeyiz şu anda.
Tamam, tekerlek sandalyeyle götürmeyelim, sedyeyle götürelim.
Ama...
Doktor bey bir yolu vardır ya.
Tamam, ayarlamaya çalışacağım ben.
Mavişim merak etme, bebeğimizi göstereceğim sana, tamam mı?
Haydi bir konuşsak şu doktorları da biz de içeri alsınlar. Burada kaldık böyle camın arkasında ya.
Başlama yine Sefer ya. O iyi olsun da biz görmesek de olur.
Bari şu camın önüne doğru çeksinler. Burada uzakta kaldık yani ya.
Yasakmış. Kimseyi almıyorlarmış içeri.
Görünce ne olacak Sefer? Demek ki hareket ettirmemeleri gerekiyor.
Hanımım diyor zaten.
Gel gel gel.
Ne? Aç, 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 aç kızım.
Açılın şöyle, Maviş'in bebeğimizi görecek. Yavaş, dikkat. Dikkat, yavaş, yavaş.
Geç kızım şimdi, geç. Geç yavrum, geç. Boncuğum, uyandın mı sen?
Bebeğimi gö- göremiyorum.
Ben bunu kaldırayım aşkım.
Bacım iyi misin?
Abi, abi, be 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 bebeğimi almışlar a- abi.
Kız olur mu aldılar? Bak orada dünyaya getirdiler. Orada duruyor minnak. Orada.
Bak orada bebeğimiz Maviş.
Oğlum. Beni affet oğlum. Sana seni tutamadım hiç içimde. Sağ yuva olamadım. Affet em, emi yavrum.
Senin suçun yok Mavişim. Hepsi benim suçum.
Gözünü açtığında ilk beni görecekti oğluma. İlk benim sütümü emecekti. Ama olmadı. Şimdi meme diye Hortumları sarılıyor oğlum.
Yıldız abla merak etme, çıkacak oradan.
İlk benim kokumu alacaktım. İlk o olmadı.
Öyle deme Yıldız, öyle deme. Bak senin bebeğin aynı senin gibi. Savaşçı. O küçücük bedeniyle orada nasıl savaşıyor yaşamda kalmak için.
Gözünü ilk açtığında yanında olamayacaksın. Ne, ne zaman olacağım yenge?
Mavişim bak ne olur böyle yapma. Senin üzülmemen gerekiyor. Daha kötü olacaksın. Kurban olayım ne olur.
Ne oluyor? Ne, ne oluyor? Ha? Kuzey!
Tamam.
Oğlum! Kuzey!
Bak Mavişim doktorlar müdahale ediyor. Dur.
Oğlum! Oğlumu getirin! Bana git! Getirin! Onun bana ihtiyacı var. Getirin ne olur. Oğlum! Oğlum! Bana getirin ne olur.
Bak, bak Mavişim normale döndü bak. Gördün mü?
Döndü mü?
Aha döndü bak normale döndü bak.
Ne oldu? Niye öyle oldu? Ne?
Haydi doktor geliyor.
Bebeğinizin durumu stabil. Merak etmeyin.
Niye ötü o cihazlar?
Erken doğuma bağlı ataklar geçiriyor. Şimdilik kontrol altına alabiliyoruz.
Peki ne kadar sürecek daha bu böyle?
Bebeğiniz savaşıyor. Siz şimdi dinlenin lütfen.
Sağ ol. Duydun mu Mavişim? Bebişimiz iyiymiş gördün mü?
Bu mu iyi hali? Siz be, benimle dalga mı geçiyorsunuz?
Siz neler atlattınız Mavişim? Sıkma canını ne olur.
Zoru atlattık. O olan benle o oğlum oldu.
Yıldız'ım, Boncuğum şimdi bunları konuşacak zaman değil. Boş ver.
Tam zamanı. Ha, şimdi tam zamanı. Ne olduysa bize oldu. Benle o, o oğlum oldu. Sana hiçbir şey olmadı. He, eğer oğluma bir şey olursa ömrümün sonuna kadar affetmeyeceğim seni. Anladın mı?
Öyle bir şey olursa ben de kendimi affetmem Mavişim.
Hiçbir şey hissetmiyorum. Ha böyle elimi kesip alsalar canım acımaz. Öyle kesip atarım seni Kuzey. Abi, abi götür beni kurban olayım.
Şöyle çevirelim. Çocuklar çekin bakın. Hadi. Haydi hadi.
Tamam şey.
Yavaş. Oradan döndürelim de köşeden. Kızım biraz açılın hadi. Orası sürtmesin dikkatli ha. Elini ayağına dikkat edelim.
Yenge.
Haydi. Kuzey ge- geliyorum ben Kuzey.
Hazır baba hazır.
Döndür döndür köşeden dön. Kantine geçelim.
Babacığım, Yıldız abla hala olayın şokunu atlatamadı. Bence biraz zaman ver, o yüzden böyle yapıyor.